İçme suyunuzu da baştan aşağı değiştiriyoruz.
İnşallah daha iyi oldu ya.
Heh, değil mi? Temiz su. 250. Heh. 250. Allah kolaylıklar versin. Tamam. Tabii Yenişehir mahallemiz bizim özel bir mahallemiz ve 80 sonrasında yapılaşmaya başlamış ve bugünlere kadar o güzelliğini devam ettirmiş bir mahallemiz. Tabii Yenişehir mahallemiz o ilk kurulduğu, başladığı günlerden itibaren tabii ki altyapı çalışmaları yapılmış, içme suyu hatları döşenmiş. Yaklaşık 30 yıla aşkın süre önce döşenen içme suyu hatları vardı. Tabii ki o günkü teknoloji, o günkü imkanlar çerçevesinde o hatlar artık işlevini yerine getiremez hale geldi. Bu Yenişehir mahallemizde sık sık patlaklar oluşuyor. Su kesintileri dolayısıyla su kesintileri oluşuyor. O su kesintilerinin önünü geçmek, vatandaşlarımıza o artık eskimiş olan hatlarımızdan sağlıkla ilgili soru işareti oluşturabilecek riskleri de ortadan kaldırmak ve devamlı sağlıklı bir su verebilmek adına su kesintisi yaşanmaması için buradaki Yenişehir mahallemizdeki yaşayan insanlarımıza hizmet etme anlamında görmüş olduğumuz bu projeyi gerçekleştiriyoruz ve Yenişehir'imizin içme suyu hatları baştan aşağı yenileniyor. Bu içme suyu hatları 30 yıla aşkın süre önce yapılmış ve o günden bugüne kadar hizmet etmiştir. Artık o hatlar, yapılan hatlar ömrünü tamamlamış ve vatandaşımızın yaşamış olduğu sıkıntılar sonrası bizim de teknik ekibimizin tespiti, bizim de kararımızla birlikte Yenişehir'imize içme suyu hatlarının yenilenmesi noktasında bir çalışmaya girdik. Ve çok şükür iyi bir şekilde gidiyor, hızlı bir şekilde gidiyor. Bugün de trafiği kapalı olması sebebiyle, sokağa çıkma yasağından dolayı trafiği kapalı olması sebebiyle bu ana caddelerimizde yapılması gereken işler vardı. Trafiği aksatmamak adına, insanlarımıza rahatsızlık vermemek adına bu caddelerimizde de cumartesi pazar demeden sokağa çıkma kısıtlaması olmasına rağmen bizler büyükşehir olarak çalışmaya devam ediyoruz. Yenişehir'imizde tabii ki göreve geldiğimiz günden bugüne kadar herhangi bir altyapı çalışması yapmamıştık. Şehrimizde 100 yılın altyapı projesi diye ifade ettiğimiz proje birçok mahallelerimizde yapıldı ve birçok mahallelerimizde devam ediyor.
İnşallah işte bu kapsamda Yenişehir'imizi yüzyılın altyapı projesi kapsamında içme suyu hatlarını yenilemekle ilgili bir proje ortaya koyduk. Yüzyılın altyapı projesi kapsamında ilk defa Yenişehir'imizin bu içme suyu hatlarını yenileyerek başladık Yenişehir mahallemizde. Mahallemize hayırlı olsun. İnşallah Yenişehir mahallemiz artık su patlakları yaşamayacak ve daha sağlıklı suları inşallah risk olmadan, soru işareti olmadan sulara kavuşacak. Artık çeşmeden akan suyu yavrusuna, bebeğine verebilecek. Biz de millete hizmet etmek için hiçbir ayrım yapmaksızın herkese hizmet etmek için gece gündüz çalışıyoruz, koşuyoruz. Allah'ım güzel denizimizin yarını daha güzel eylesin. Yeter ki bu hizmet yolculuğunda vatandaşlarımızla gönül gönüle olalım. Yeter ki denizimizin taş üstüne taş koyalım. Konulan engeller, söylenen sözlere bakmadan biz denizimiz için, denizde yaşayan insanlarımız için koşmaya devam edeceğiz inşallah. Geleceğimize, torunlarımıza güzel bir Denizli bırakmak ve bugün yaşayan vatandaşlarımız da güzel bir denizde yaşama noktasında standartlarını ve konforunu artırmak anlamında her alanda sokak kısıtlaması olsa bile, sokağa çıkma yasağı olsa bile ekiplerimiz çalışıyor. İşte su kanal idaremiz çalışıyor, fen işlerimiz çalışıyor, park her birimiz sahada denizimizin hizmetinde, denizdeki yaşayan vatandaşlarımızın hizmetinde. Bizim tek isteğimiz vatandaşlarımızın bize desteği. Onu zaten her zaman gördük. İnşallah bunların karşılığını vereceğiz. Vermeye devam edeceğiz. Ben tekrar Yenişehir'imizin altyapısının içme suyu bölümü başladık. Hayırlı olmasını diliyorum. Yaklaşık 3 ay içinde tamamlayacağız bu içme suyu hattını. Ve denizimizde yapmış olduğumuz işler gibi burada bu işlerimizi tamamlayarak çok şükür vatandaşımıza sağlıklı suyu kavuşturmuş olacağız. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Tüm Denizli hemşerimize saygılarımı sunuyorum. Nasılsınız, iyisiniz?
Aleykümselam başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Her şey yolunda, sıkıntı yok. Evden uzaksınız ama.